Yanlışlıkla kapatmıştım. Ama aynı gün. Evet, burada kalmıştım. Nam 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 nam. Sabah olmuş mudur? Haritadan bakacağım. Sabah olsun artık. Ne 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 ne. Bu mum niye buraya gelmiş? Of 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 of. Yiha. Meşale. Uyumak istiyorum. İstemiyorum da. Bağırma. Yarım canım gelmiş. Elma yiyeyim. Tamam, açlığımı tamamladım. Canım da olması lazım. Heh, tamam. Dol. Açlığım niye gitti benim? Daha az önce canım geldi, açlığım hemen gitti. Su içeceğim. Ağlamak istiyor. Ağlamak istiyor. Ha, 12 bunlar. Bir dakika, nasıl? Ya bu ne ya? Sabah olsun artık. Zombi kulağımda çınlıyor 2 saat. Evet, hala gece. 12 tane bundan diyorsun ama sen. Olmaz. Eşyaların yeri mi değişmiş? Dünya dönüyor. Dünya dönüyor, dünya dönüyor. Dur, kaçıyorum ben de.
Ya hala yukarıya açmam lazım. Ya öf yeter. Aa, sabah olmuş. Ey bayan bol. Ama hala örümcek var. Neyse çıkacağım artık. <coughs> Niye her yerde creeper falanlar var? Gel. Gel. Çok şirinsin. Ah! Bay bay. Anlık bağırış. Hı. Ya yeter. Of Hileler bu dünyada etkin değilmiş. Miyav. Kemiğim yok benim. Evimi kaybetmem inşallah. Derken kaybettim bile. Olsun, bir tane daha yap. Ya öf, can olduğunu unuttum. Ben evimi istiyorum. Evimi geri vermezsin. Bitiririm. Hem. <coughs> Zaten hastayım. Ay, şuraya yapabilirim. Hazır ev. <coughs> Acıkmışım. Aa! Şuraya ev yapmayı planlıyorum. Bu yüzden çıktım. Yani çıkıyorum. İnşallah çıkabilirim. Ama nereye geldim? Abidik gubidik bir yere. Ya ben kar topu istiyorum. Kar topu nasıl aldım ben? Hı, bir kar eşittir kar topu. Ya! Ha, az kalsın düşüyordum. Ah, düşmemem lazım. O kadar geldim. Aa, geldim. <laughs> Tamam.
Ben onu nasıl becerdim? Ya öf. <coughs> Kaktüs koysaydım bari, işe yaramıyor zaten. Bir gece geçirdim en azından. Ben bilirsiniz normalde Minecraft pek iyi oynayamıyorum. Hayatta kalma. Onu kırmama bir. Ha tamam, kumlar akmıyormuş. Kum dedim. Kar. Karlar akmıyorsa iyi. Şöyle kırayım. Bura benim <coughs> Bura benim yeni evim. İnşallah erimez. Kapı yapmama lazım acilen. Yok, kırmayayım. Tamam, bu yeterli. Acilen kapı yapmam lazım. Kapı ver bana. Ha, kapı. Kapı. Kapı istiyorum. Ne? Yapmak istiyorum. O zaman size çevireceğim. 4 tane bu. Sizlere iki, 3 tane ona mı? Ya. Hayır. Ha tamam. <coughs> Yes I. Bıdı bıdı. Seni şuraya koyup Şimdi kapı yapmak için kaç tane lazım? Allah. Tamam, 6 tane. Ben senden 8 oldu. Kapı yapabilir miyim? Teşekkür ederim. Tamam, çok iyi gidiyorum. Kapı. Kapı kapı dolaştım. Sonra ne yaptım? Baltayla kıracağım kapıyı. Yatağım olsa da. Oh, ne güzel evim var. Evet, fakir evi değil. Hiç fakir evi değil. Gerçekten. Balta kaz. Ah, çok güzel. Tamam. Her şey yetti. Bir hafta hastayım. Ne güzel. Ama çok açım. Bana para ver. Yeter artık. Yiyebilir miyim yemek? İzin verirsen. Ablacığım. İzin verirsen. Abicim. Bu zehirli değil deme. Bidi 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 dedi. Daha yemeğim yok. Varmış. Ama mantar. Nam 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 nam. Daha az önce reklam geldi. Avocado Mexico. Nam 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 nam. Oh. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Tamam, açlığım çok iyi. Ben de çok iyi. Ya bir yatak yapamadım. Yün lazım.
Kapı cappuccino, assassino, assassino, cappuccino. Ha ha ha. Ne lazımmış? Evet kardeşim, bunların hepsi bende var. Ama bunların hiçbiri bende yok. Koyun öldürmem lazım. Öf öf pöf pöf. Çok sıkıldım. Akşam hala. Niye? <coughs> Ha böyle daha iyi. Ne güzel bir evim var dağın tepesinde. Ve parkurlu parkurlu. Kolay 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 geçilmez. Söyleyemedim. Bu kadar yakılırları yoktu. Banana. Şip şap şop. Evime hiç kimse gelmemiş. Bir dakika, ben böyle günü seyretsem. Hiçbir şey gelmiyor. Kutup ayısı var. Creeper orada patlayacak. İlk yüksek bir yere yapmışım. Yatak yapsam hemen sabah olacak ama. Yok eşyalar. Ya ne ara acıktım gene. Ha böyle hubala. Lay lay lay. Kutup ayısı var. İnşallah saldırmaz. Aa. İskelet. Wow. İskelet sabah gelmiyordu değil mi? Oh, gün doğuşunu seyrediyoruz. Arkadaşlar. Ne güzel.